Merhabalar, çatı uyuşmazlığı başlığıyla karşınızdayım. Arkadaşlar, fiilde çatı konusunu hatırlarsanız etken ve edilgen başlıklarını görmüştük daha öncesinde. Ya da gördünüz diyelim. Etken fiilim var. Bir cümle aynı zamanda edilgen L N eki almış bir fiilim de varsa bu cümle bir arada ol, bu kelime bir arada olduğunda uyuşmazlık olur. İşte o halde ben ne yapmam lazım? Ya iki kelimeyi etken yapmalıyım ya da edilgen yapmalıyım. O halde gelin şöyle bir bakalım. Film seyredip sohbet edildi. Önce sona bakıyorum. L N eki var mı? Var. O halde burası nedir? Edilgen diyorum arkadaşlar. L eki var. Sonrasında bakıyorum seyredip. E bunda hiçbir şey yok. Bu da etken. O halde ben ne yapmam lazım? Burayı değiştirip sohbet ettiler demem lazım. Değil mi? O halde burası ne oldu? Etken oldu. Burası da etken oldu. İşte uyumsuz, uyuşmazlığı gidermiş oldum. Evden zamanında çıksak etken, değil mi? Peki bakıyorum çıksak da okula geç kalındı. N eki var mı? Var. O halde burası bir edilgen mi? Evet. Şimdi ne yapıyorum o zaman? Ben bunu ya edilgen yapmalıyım ya etken yapmalıyım. Kalındı derken çıkıldı. Kalındı deseydim aynı zamanda L iki getirseydim olurdu. Çıksak da okula geç kaldık deseydim de o zaman ne olur? İkisini etken yapardım. Anlatım bozukluğu da giderilmiş olurdu arkadaşlar. Çatı uyuşmazlığı da bu kadar işte.